Arkadaşlar Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Apartmanın içinde ustalarımız çalıştığı için ses geldiğinden dolayı biraz geç konuştum. Hisar Mahallesi'nde önü komple açık, asansörlü sıfır, çok güzel bir dubleksimizin içerisindeyiz. Şu an girişimizdeyiz. Bakın sağ tarafımızda bir odamız, tuvalet ve banyomuz oldukça güzel ve geniş, kullanışlı. Burada bir yatak odamız daha mevcuttur. İşçilik, kalite gerçekten çok güzel. Gelip görmeye değecek bir dubleksimiz. Bakın balkonun genişliğine. Koridorun genişliğine bakın. Şöyle merdiven altı o güzel bir gardıropla değerlendirilebilir. Ayakkabılık olarak her şekilde değerlendirilebilir. Burada yine bir yatak odamız daha mevcut. İster çocuk odası, ister misafir odası olarak da kullanabilirsiniz. Şu odası, şu oda ve bu oda baya baya büyük. Fiyatımız ilan açıklamalar kısmında olacaktır. Salonumuz ve mutfağımız üst katımızdadır arkadaşlar. Mutfak böyle köşede, hiçbir şekilde sizi rahatsız etmiyor. Oldukça güzel renkler vesaire. Tezgah harika duruyor. Burada üst katımızda yerlerimiz seramik yapılmışlar arkadaşlar. Buradan da terasımıza çıkıyoruz. <coughs> Terasımızın genişliğine bakar mısınız? Bir adet de tabii barbekümüz var. Mangal vesaire yapmak için. Arkadaşlar bakın bu şekilde önümüz açık. Ferah, güzel. Çarşı bakın şurada hemen A101 var. Market problemimiz yok, hemen yanımızda.
Fiyatı dediğimiz gibi arkadaşlar ilan başlık ve açıklama kısmında olacaktır. Evimiz gayet şık ve güzel. 3+1 şeklinde. Bakın burada bu arada burada da bir adet tuvalet ve banyo var. İki tane tuvalet ve banyo var. Salonumuzun genişliğini görün. Daha detaylı bilgi ve randevu için telefon açın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.